Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size birkaç örgü tekniğinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle zincir çekmeyi, trabzan nasıl yapılır, ikili trabzan, üçlü trabzan, sık iğne, bunların yapılışını göstermek istiyorum. İpimizi alıyoruz. Tığımızın etrafında dolayıp bir düğüm atıyoruz ve ipimizi sıkılaştırıyoruz. Zincir çekmeyi bilmeyen arkadaşlar için tığımızın başına dolayıp içinden geçiriyoruz. Bu şekilde. Şöyle birkaç tane zincir çekelim. Şimdi trabzanı göstermek istiyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Tığımızın başına doluyoruz. Şu 1, 2, 3 zincirden sonraki şu ilk zincir boşluğuna batıyoruz ve iki ilmek bir arada, diğer ikisi bir arada bu şekilde ikili trabzan yapıyoruz. Tığımızın başına doluyoruz. Şu bir sonraki zincirin boşluğuna batıp ilmeğimizi çıkartıyoruz. Tığımızda 3 tane ilmek var. İkisini beraber, ikisini beraber alıyoruz. Bu ikili trabzan oluyor. Şöyle hemen bir daha göstermek istiyorum. Tığımızın başına doladık. İkisi bir arada, ikisi bir arada. Bu şekilde trabzanlarımızı yapıyoruz. Şöyle sıramızın sonuna gelelim. Bir üst sıraya geçmeyi göstermek istiyorum. Evet, son zincirimize de battık. Şimdi 3 zincir çekiyoruz. 1, 2 ve 3. Örgümüzü döndürüyoruz. Tığımızın başına doluyoruz. Dibine değil, şu bir sonraki boşluğa batıyoruz ve ikili trabzanımızı yapıyoruz. Doluyoruz. Bir sonraki boşluğa batıyoruz ve ikili trabzanımızı yapıyoruz. Eğer direkt şu 3 zincirin dibine batarsanız bir üst sırada arttırma yapmış olursunuz ve örgünüz genişler. O yüzden 3 zincirin dibine batmıyoruz. Direkt yanındaki boşluğa batıyoruz. Bu şekilde.
Şöyle son boşluğumuza batıyoruz. Evet, bir üst sıraya geçmek için tekrar 3 zincir çekiyoruz. Döndürüyoruz. Tığımızın başına bir kere dolayıp bir sonraki şu boşluğa batarak trabzanlarımızı yapıyoruz. Evet. İkili trabzan bu şekilde oluyor. Şimdi üçlü trabzanı ve sık iğneyi göstermek istiyorum. Evet, üçlü trabzanımızı yapmak için bir miktar şöyle zincirimi çektim. Tığımı tekrar 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımın başına 2 kere doluyorum. Şu boşluğa batıyorum ve bakın tığımda 4 tane ilmek var. İkisini beraber, ikisini beraber, ikisini beraber alıyorum. 3 kere de çekiyoruz. Tığımızın başına 2 kere doluyoruz. Bir sonraki boşluğa batıyoruz. 2 ilmek beraber, beraber. Evet, gördüğünüz gibi 3 kere de çekiyoruz. Tığımızın başına doladık. İkisi beraber, ikisi beraber. Evet. Devam edelim. Sıramızın sonuna kadar gelelim. Evet, son zincirimize de battık. Bu şekilde. Şimdi bir üst sıraya geçerken tekrar 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Döndürüyoruz. Tığımızın başına 2 kere dolduruyoruz. Bir sonraki şu trabzan boşluğuna batıp 2 kere de şöyle 2, 3 kere de çekiyoruz. 2 kere doladık. Bir sonraki boşluğa battık ve 3 kere de çekiyoruz. 1, 2 ve 3.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirimiz var aşağıda, pardon trabzanımız yukarıda 5. Son trabzanımızı şu trabzanın tepe noktasına batıyoruz. İlmeğimizi çıkartıyoruz. 1, 2, 3 kere de çekiyoruz. Bu şekilde üçlü trabzanlar yapıyoruz. Evet. Şimdi sık iğneyi göstermek istiyorum. Bir miktar zincirimi çektim. Bakın. Son zincirim. Yukarıya dönmek için bir zincir çekiyorum ve hemen dibindeki boşluğa batıyorum. Tığımın başına hiç dolamadım. İkisini bir arada alıyorum. Tığımın başına dolamıyorum. Bir sonraki boşluğa batıyorum. İlmeğimi çıkartıyorum ve ikisini bir arada alıyorum. Sık iğne yaparken tığımızın başına dolamıyoruz. Gördüğünüz gibi ilmeğimizi çıkartıp ikisini bir arada alıyoruz. Bu şekilde bakın şöyle göstereyim. Bu sık iğne oluyor arkadaşlar. Hemen sıramızın sonuna gelelim. Şöyle, evet. Son zincirime batıyorum. Sıramı tamamladım. Şimdi bir zincir çekiyorum. Döndürüyorum ve bir sonraki boşluğa batıp tığımın başına dolamadan ilmeğimi çıkartıp ikisini bir arada alıyorum. Bir sonraki boşluğa batıyorum. İlmeğimi çıkarttım. İkisini bir arada aldım. Son zincirim köşesine batıyorum. İlmeğimi çıkarttım. Şimdi bir zincir çekip bir sonraki sıraya geçiyoruz. Örgümüzü çeviriyoruz. İlk boşluğa batıyoruz. İkisini bir arada alıyoruz. Evet, sık iğne bu şekilde yapılıyor. Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, şimdi tekli trabzanı göstermek istiyorum. Bir miktar zincirimi çektim gene. 1, 2 zincir çekiyorum. Tığımın başına doluyorum. Zincirimin hemen yanındaki boşluğa batıyorum. İlmeğimi çıkartıyorum. Tığımda 3 ilmek var. Hepsini tekte çekiyorum. Bakın. Tığımın başına doladım. Bir sonraki boşluğa batıyorum. İlmeğimi çıkartıyorum ve üçünü beraber alıyorum. Bu şekilde. Bunun adı tekli trabzan. Üçünü bir arada alıyoruz. Tığımızın başına doluyoruz ve üçünü tekte alıyoruz. Evet, son zincirimize batıyoruz. İlmeğimizi çıkartıp üçünü tekte çekiyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Bir üst sıraya geçiyoruz. Tığımızın başına doladık. Bir sonraki boşluğa batıyoruz. Üçünü tekte alıyoruz. Yeni başlayan arkadaşlar için size bu örgü tekniklerini göstermek istedim. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olursanız çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.